Merhabalar arkadaşlar, merhabalar, merhabalar. Arkadaşlar şimdi e, yanımda N R G Mert Fişi var. Merhaba sana bu arada.
Merhaba.
Merhaba. Mavi klasiği atladım ben abi.
Tamamdır.
Arkadaşlar bugün bu video biraz açıklama videosu gibi olacak. Arkadaşlar son zamanlarda niye video atmıyorum, niye canlı yayın açmıyorum, bunu size anlatacağım arkadaşlar bu videoda. Arkadaşlar canlı yayın açmamam ve video atmamın önce bir şurayı bir toplayalım. Ondan sonra niye canlı yayın ve video atmadığımı size açıklayayım. Geri zekalıları bir alalım abi. Taarruz, normal taarruz çıktı bana. Bak bu arada normal silahların çıkışını arttırdılar ha. Taramalı pompalı.
Yok ya, ben onu oynamıyorum hiç.
Adam var.
Geliyorum.
Düştü. Şurada bir adama sıkıyordu ama onu öldürmemiz lazım.
Mermim var mı?
Ya arkadaşlar birinci olarak e, oyuna bu aralar çok girmiyorum. Şimdi başlayayım anlatmaya. A R çıktı. A R, A R.
Aa, istiyor musun bunu?
Ben, bende var, bende var aynısı.
Bu silah full silah.
Arkadaşlar son zamanlarda niye video atmıyorum? Bunun açıklaması şimdi anlatıyorum. Arkadaşlar e, hem Fortnite biraz sıkıcı olmaya başladı. Yani eski Fortnite tadında değil Fortnite. Birincisi bu. İkincisi zaten level'ımdan gördüğünüz üzere ben şimdiden eskisi gibi oynasam şimdi seksen level olmuştum. Onun yarısı kadar az oynuyorum bu, bu sezon. Çok sıkıcı oldu arkadaşlar Fortnite. Bu sezonu berbat bir sezon bence. Yani onun için kısacası şöyle anlayın. Fortnite bu aralar sıkıcı. Birincisi bu. İkincisi de e, oyun, oyuna az girmeme izin veriyorlar. Onun için ondan da dolayı oluyor. Daha, daha az video atmak zorunda kalıyorum. Mavi klasik var şurada. Mavi klasik dediğim şey. Mavi diğer pompalı. Ee, canlı yayın niye açamıyorum? Oyuna girdiğim zamanlarda e, canlı yayın açarsam hayvan gibi pingim çıkıyor <laughs> arkadaşlar. Hayvan gibi pingim çıkıyor ve bundan hiç memnun değilim. Hayvan gibi pingim çıkmasın diye de canlı yayın açmıyorum. Yani bu bunun nedenleri bunlar.
Sen de biraz da konuşalım Mert. Merhaba.
Merhaba. Öncelikle eee, arkadaşlar sizce siz bu sezona ondan kaç veriyorsunuz? Bu yorumlara yazın.
Aynen arkadaşlar. Şu bu sezona kaç verdiğinizi bir şeyin altına yazın ya. Berbat bir sezon. Bence.
Açıkçası ben bu sezona ondan beş veriyorum.
Ben daha da düşük verebilirim yani. üç üç de verebilirim, öyle diyeyim ben sana. Berbat bir sezon. Sadece Fortnite'ı bırakmamak için oyunu bırakmıyorum. Yoksa şu ana kadar toptan çoktan bırakmışım oyunu. Ana boss var burada, gel boss alalım. Ana! Scar çıktı lan altın. Arkadaşlar bu videoda kesit mesit yapmayacağım. Direkt size sallayacağım.
Oha ya.
Bunun boss silahı değişti abi. Nefret etmeye başladım.
Biliyorum.
Ben alırım onu, istiyorsan almayacaksın.
Ben sevmiyorum onu ya.
Full silah oynuyorum bu arada, hiç can eşyam yok. Sargı bezini alayım, belki bir can eşyası olur. Abi gerçekten can eşyası çıkmıyor bu arada, zırhmır. Bu arada bende altın Scar var.
Tamam.
No, no change oyuna girmediğine göre duo olalım mı sen de duo?
Yani benim şu an duam var. Ama yani bir bakalım.
Duo senin kim?
Ya şimdi biliyor musun? Ee, B, B B L diye birisi. Çok iyi oynuyor bu arada.
Gel gel başka bir yerlere gidelim. Kadim Kule'yi bırakalım artık.
Hem mavi eriti var.
Yok bende mor Scar, altın Scar var bende. Denizde yürüyorum bu arada. Şuraya atarsam balık çıkacak mı? Çıktı. Bu ne? Donmuş. Ko korumuş balık. Kalsın bakayım ne işe yarıyor. Şu balık ne işe yarıyor? Baksana şuna bir.
Hmm, galiba benim tek bildiğim şey onu birinin üstüne attığında kokuyor ve can kaybediyor. Öyle bir şey galiba.
Aa, koku bombası, koku bombası. Tamam anladım. Çok iyiymiş bu.
Diyorum ya sonra içi, biri onun içine girdi de can kaybediyor.
Kısacası video çekmemenin nedeni bu arkadaşlar.
Ben vurdum.
Ee, canlı yayın açmamamın nedeni de e, şey, adını söyleyemedim. İnternetim çok feci kötüleşiyor arkadaşlar canlı yayın açınca. Ve bundan da hiç memnun olmadığım için açmıyorum. Ben şimdi bir iki dakika hareketsiz kalacağım. Beni bir koru. Bekliyorum iki dakika şurada. Arkadaşlar yani e, ben bu videoyu çektiğimde bir hafta iki gün olmuş oluyor video atmayalı. Adam var, adam var, adam var.
Geldim. Kötü oynuyor, kötü oynuyor, kötü oynuyor.
Bot lan bu, bot one bir.
Biliyorum. Zaten ha, suyun içinde zıplaması direkt yani bot olduğunu anlaşılıyor.
Ana bu ne lan? Dinozor. Al bunu bak, tarayıcı pompalıyı istiyorsun.
Yok ya ben onu oynayamıyorum.
Ha bir de can da veriyor bu arada.
Adam
Bot lan bu, bot bot. Oğlum bunlar niye bu kadar bot lan?
o adamda destansı prime'ı varmış.
Alacağım mı?
Şu miniyi ben bak. Yok yok yok.
Aldım ben o zaman.
Ye, bence yeşil, yeşil klasik daha iyi. Al mavi alayım.
Bak vallahi ben
Pingim çıktı.
ben de altın Scar, yeşil S M G, normal L M G. Bu boss'un bu silah, abuk subuk olan silah burada bir nokta. Adam var. Silah sesleri geliyor.
Medkit basıp geldim.
Tamam. Medkit'i bastın mı? Tamam gel abi şimdi. Ben bunlara koku bombası alacağım. Koku balığı pardon, yanlış adı <laughs> yanlış söyledim. Koku bombası olan şey koku balığına dönüşmüş abi. Can, hem can veriyor hem şey yapıyor.
Bir tane sniper var.
Adamda hmm, öldüreceğimiz adamların birisinde şey var bu arada.
Ney? Bu kim?
E, Spaz var. Klasik. Be, ne bileyim. Gel bigi atacağım. üç bigim var.
At abi bunu. Kim bu lan bu?
Bilmiyorum. At gruptan. Ben, bende arkadaş isteğinde yok.
Sende abicim, sende. Sende grup liderliği.
Yok bende değil ben. Bende değil bende değil.
Sende abicim, ben atamıyorum adamı. Bak.
Tam şu adamı öldüreyim öyle şey yaparım.
Nereden? Arkadan da yiyoruz ha.
Evet, tam kendisi öldü zaten.
Bu şey, bu lan bu bot lan bu bot şey bu.
Bu öldüreceğimiz adam da e, tek atan destansı ve legendary klasik pompalı olur onu. Onu öldürürsek bana verebilir misin?
Al al. Nereden anladın Legendary ya da şey olduğunu?
Adam vurdu çünkü. Demin pompalıyla. Nerede?
Bak silah sesleri şuradan geliyor. Gör, duymuyor musun silah seslerini? Bak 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 bak, adam var.
Bak adamda e, klasik tek atan var. Onu bana sağlarsın.
Bu arada adamlar takım değil ha.
Burada.
Yardıma gelmeyi düşünüyorsun değil mi?
Çoktan geldi.
Helal.
Öldü.
Ana adam arkadan tarıyor.
Still crack. Bir canı var. Beni taşı, beni taşı, beni taşı. Canlandır hatta direkt.
Bu ne bu? Adam geldi galiba.
Boş ver sen beni canlandır. Bir şey olmaz.
Tepeden geliyorlar mı bak sen bana, tamam mı?
Tamam bir şey yapmıyorlar. Onlar başka başka adamlar var. Onlara doluyorlar. Ben can basarım. Beni sal.
Abuk subuk silah ya. Allah. Bu nerede o şerefsiz? Lan lan! Ya abicim at atmak yerine balon geçtim ya.
Öldü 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 öldü.
Şimdi oku bana sal.
Tamam. Gerek yok ki ben saymıyorum onu zaten.
Oo ben de mor pump yapıyorum, dur. Şuradaki silahını bıraktım bu arada.
Gerek yok. Ben can basıyorum.
Ne? E, senin zırhın var mı zırhın?
Hmm, yok.
Vallahi mi yok ya?
Yok.
Adam var bu arada. Ha?
otuz bir. Kötü oynuyor, kötü oynuyor. Alırız onu.
Nerede? Ha şurada bot.
Şurada balık balık balık.
Adamın canı çok az. White.
Şunun bilgisini ben içeyim ya. Aa iki bilgiymiş. Gel sana iki tane mini atayım, bir tane de bilgi atayım.
Ha? Lan donmuş bilmem ne geri zekalı donmuş balığı aldık. Benim şeyim varmış, daha yeni fark ediyorum, ayıptır söylemesi. Ne biliyor musun? Şok dalgası bombası.
Hmm.
Olduğunu daha yeni fark ediyorum diyeyim.
Hmm. Aa, adam.
Etkinliğim.
Bot herhalde.
Oğlum niye bu kadar bot lan bu oyuncular bu, bu maç?
Aa, build yapmasını biliyormuş. Oğlum bu bot bu bana bomba atıyor.
Bot değil oğlum, bu bot değil lan. Oğlum bu bot değil lan.
Lan beni öldürecek.
Ben gelmedim bot değil diye, bot diye.
Oğlum adam beni yok etti.
Oğlum bu ne bu ne bu?
Adamın az canı var, alırsın.
Aldım aldım.
Gel beni canlandır çabuk.
Ya o tarayanlar var ha.
Aşağı gel, beni canlandır.
Neredesin sen? Adam geldi yine.
Canlandırdım, boş ver boş ver. Aa. Neyse. Alırsın. Mal finish'imi aldı.
Aa! Mermi yok. Allah'ını seveyim, mermi yok. Abi geber ya geri zekalı ya.
Adamsın. Beni canlandır, beni canlandır, beni canlandır.
Allah'ım ya. Neredesin senin kartın? Dur senin kartını alacağım.
Canlandırabilirsin bu arada beni.
Evet seni canlandıracağım zaten. Nerede kartın?
Beni canlandırabilirsin.
Ha niye bu mu? Orada bir tane mor pam.
Safe'i boş ver. Safe.
Nerede lan canlandırma yeri?
E, safe'in içinde ama canlandırırsın beni, boş ver.
Ana yiyorum ama. Abo!
Kötü bir şey yaptık galiba.
Ya yirmi can veriyormuş işine yaptığım balığı. Aa bir takım kaldı bu arada. Bir takım kaldı. Çabuk gel abi alandan.
Spez vardı burada ya. Ama alamam yoksa safe ölürüm.
Benim bu itlerim full ha.
Benim benim de biraz var.
yirmi yedi, yirmi yedi tane kemiğim var bu arada, yirmi yedi tane. yirmi yedi tane az buz bir kemik değil bu arada bence.
Benim silahlarım bok gibi bu arada. Medkit basıyorum.
Bende mi altın sıkı...
Medkit lazım mı?
Ya bana da medkit lazım. Zırh mırh var mı? Bu adamlar Skybase falan yapıyor olabilirler mi hiç?
Zırh yok.
Ortalıkta gezin. Ana. Ana öldüm.
Geldim bekle. Ben şimdi onları yok et.
Çabuk gel, öldüm ha.
Ben şimdi onları yok etmezsem benim ismim Mert değil.
Ana adam ya yakacak. Adamı al. Yine almazsak yanlarız ha. Ne yapıyorsun altı patlarla?
Oğlum başka A R M yok lan.
<laughs> Adamların silahı bu arada çok iyi.
Edit açmıyor amına koyayım.
Biraz daha fazla bir canım olsaydı almıştım da.
Al altın da kırıldı.
Adam iki tane vurdu, öldüm. Aa, tara lan şu tara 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 tara. Bir tane mi kaldı? Ne yapıyorsun? Pingin mi çıktı?
Pingim çıktı aynen.
Kaç tane bunlar ya? Sürü gibiler.
Oğlum bunlar bot. Da pingim. <laughs> Oho pingim lan. Oğlum bot gibi oynadım bu arada.
Helal be, helal be, helal be. Allah'ına kurban be, helal.
Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar özür dilerim. Ben normalde bu kadar kötü oynamıyorum. Ama neyse.
He arkadaşlar, bu bilgilendirme videosuydu zaten. Haydi görüşürüz, bay bay diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.